Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynayacağız arkadaşlar. Happy Wheels'te seri yapacağım. Nasıl yani? Seri yapacağım aynen. 3. bölümü. Videoları yani Happy Wheels videolarını kısa tutacağım. Nasıl yani? 6 dakika falan tutacağım öyle. Ben bunu seçtim, beğendim. Yarış gibi bir oyun işte, yarış oyunu gibi bir şey yani. Size de tavsiye ediyorum yani. Böyle işte ilk başta press'le ileri gitme tuşuna basıyorsunuz. Bekliyorsunuz, sonra bu hayvan oğlu hayvanlar geliyor. Sonra gidiyorsunuz yolda kazanmaya çalışıyorsunuz işte. Ama bu arada şu tuşa, yandaki tuşa da basmayı unutmayın. Neyse. Siz bulursanız tabi basarsınız. Bakın gördüğünüz gibi başlar başlamaz geçildim. Geçildim ben, geçilirim ben zaten. Lanet pisliğim ben. Lanet olası pisliğim ben. Hey evlat, beni niye geçiyorsun? Sana ne amca? Yarıştayız. Hem bu amcanın yarışta ne işi var Allah aşkına? Bu oyunu yapan tamam çok güzel yapmışsın haritayı da böyle genç birisini falan koysaydın bari. Niye bu amcayı koydun ki anlamadım ben. Ya da ilk başta çocuğu, o bisiklet süren adamı, bunları koymuş lan oraya. Kastı lan. Ha, ölünce kastı adam. Niye kastı anlamıyorum. Çok oyun var çünkü biraz. O adamın kafası FPS yerlerde yalnız lan. FPS yerlerde oğlum. Adamın kafasını taşıyorum. Adamın kafasını taşıyorum. Taşıyorum, adamın kafası taşınıyor. Bak şimdi tavuk gelecek. Tavuk gelecek. Burada sesini duymuyoruz ama tavuk geliyor burada. Geliyor, aynen geliyor. O iki oyuncu kanalımıza da tabii ki video koyacağız. Ama Umut'a ulaşamıyorum. Ne yapabilirim? Ulaşılmıyor Umut'a yani. Umut'un çok işleri var ki meşgul yani. Ulaşılmıyor Umut'a. Ulaşılmıyor. Ulaşılmıyor. Yani. Mesaj atıyorum. Mesaj attığımda açık olmuyor. Ben açık olmadığında da Umut açık oluyor. Saçma. Hadi yeniyorum ve kazandım. Kazandım. Ben videoyu başlatmadan önce 44'te mi ne bitirmiştim? 44. Bu çim makinesi almış. 1000 kişi mi ne oynamış bu oyunu? FPS yerlerde mi? Değil. Ha ben bunu oynadım. Lan! Abi hep böyle oluyor. Kafam karışıyor. ESC'ye basıyorum. ESC'ye basınca da tabii ki oyundan atıyor yani. Ben bu haritaya geçelim. Neyse bu haritaya geçelim.
Şu alışveriş merkezi adamını oynayalım. 790 kişi mi oynamış galiba. Aa, abi vurma bana. Abi vurmayın bana ya. Mayın patlıyor. Neyse vurmadılar. Proje gittim oraya kadar. Ama sonunda öldüm yani. O sonunda öldüm. Arkadaşlar Happy Wheels videolarında sizi eğlendiremiyorsam çok üzüldüm. Eğlendiremiyorum. Ben de böyle komik değilim işte. Ne yapabilirsiniz? Ne yapabiliriz yani? Ha bu arada Gmod videosu gelecek mi? Gelecek. Yarın, bugün günlerden salı değil mi? Çarşamba, perşembe veya cuma gelebilir. Çünkü 3 gün veya filan video çekmeyeceğim. Ha ben bu güzeldi ya, tamam tamam. Ah ayağım. Diz üstüm geldi. Diz kapağım şey oldu, kırıldı. Hakikaten ha benim de diz kapağım şöyle iltihap olmuş. Hep düşüyorum. Diz kapağım çat ediyordu birden. Düşüyordum, iltihap olmuş. Hala ayağımda öyle şeyler oluyor bazen. Niye? Doktora da gittim ama anlamadım ben. Ah ayağım sal. Ah ayağım gitti. Ayağım. Ayağım. Ayağım gitti lan. Ayağım gitti lan. Ayağım gitti. Ayağım gitti lan. Ayağım PewDiePie yazmış. Bu PewDiePie oynamıyor yalnız bu oyunu. Beyaz oyun alemi oynuyor bu arada şu an. PewDiePie yazmışsın da sen boşu boşuna PewDiePie yazmışsın. PewDiePie hastası çocuk galiba. Evet, PewDiePie hastası olabilir çocuk. Bunu kimse oynamamış ama olsun, ben yine de oynamak istiyorum. Evet, oynamak istiyorum. Onu oynamak istiyorum. Yani boktan harita çıktı, affedersiniz ama yani boktan haritanın önünde gideninin önünde gideni. Alt da oluyoruz. Tamam ya, sıkıntı yok, tamam. Ya, ne oluyor lan? FPS yerlerde. Ne biçim oyun kuruyorsunuz anlamıyorum. Nasıl biçim bölümler kuruyorsunuz anlamıyorum yani. Arkadaşlar şimdi size vuuu sesi geliyor. Onun çözümü varsa bana bir alta yazın. Ben hiç bakmadım ama ben YouTube'dan bakmayı da hiç düşünmedim aslında. Düşünebilirim. Bu videoyu 7 dakikalık tutmak istiyorum. Eğlenceli 7 dakika. 7 dakika oyun eğlenceli. Abi bana şöyle şeylerle gelmeyeceksiniz ya. Bana böyle şeylerle gelme işte. Ben bunları yapamıyorum. Ne biçim tutamıyorum işte. Ya tutulmuyor. Hangi tuşla tutuluyor anlamadım ben ya. Hop böyle de olmuyor. Bırakacaksın demek olmuyor. Oh!
Olmuyor la. Olmuyor. Vallahi billahi olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Yapamıyorum ya. Şu sesine ben bakacağım. Bilgisayarla alakalı galiba. Bende bilgisayarla alakalı, evet. Sizi de rahatsız ediyor olabilir. Çok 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 çok. Yine mi aynısı lan? Aynı haritaya girmişiz. Artık aynı haritaya gire gire öldüm ben. İkinci sayfaya geçelim. Derken ikinci sayfa dop dolu anasını satayım. Dop dolu anasını. Oğlum sizi ne yapacağım lan? Oğlum bak bana böyle şeylerle gelmeyin diyorum size. Oğlum ben çocuk nasıl atayım ben çocuk ya? Bana çocuk, aa ayağım. Ayağım. Ayağım gitti. Ayağım gitti. Oğlum bu ayaktan çektiğimiz nedir arkadaş ya? Bu ayaktan çektiğimiz nedir ya? Bu ayaktan çektiğimiz nedir arkadaş? Ayak, ayak. Kimle oynasam acaba? Bunlarla oynadım mı la ben? Ha, pogocu adamla oynamayacağım. Ben ailemle oynayacağım. Aileyle. Ah lan! Oğlum ah! Senin yapacağın haritanın ağzına tüküreyim ben. Senin yapacağın haritanın ağzına tüküreyim. Ne biçim bir harita yapmışsan beni bile etkili. Aa 7 dakika oldu. Neyse 8 dakika olsun. Uzattıkça uzatıyorum. Uzattıkça uzatıyorum. Nereden biliyorum ben? Çünkü kronometre tuttum. 7 dakika 12, 7 dakika 12 saniye neydi? Ne diyordu? Çok hızlı geçiyordu böyle. Neydi hatırlamıyorum şimdi. Şu madenci arkadaşımız olalım. Bunun Allah tüm belasını versin. Böyle oyun yapanın Allah tüm belasını versin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Abi bana şöyle şeylerle <coughs> gelmeyin lan, gelmeyin lan. Pogocu adamla oynayacağım. Hadi bakalım. Bu da öyle. Aa güzel güzel güzel. Hop. O Okay. Okay. Okay yazmış. Evet arkadaşım Okay. Ama yalnız proje bir mayın var orada, fark etmedim değil. Sen geri zekalı mısın oğlum? Kim fark etmeyecek oradaki mayını? Mal. Bak gördüğünüz gibi mayın yapmış. Oradan oraya nasıl geçeceğim? Anne! Allah! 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 Neyse ben bunu tekrar oynayayım. 8 dakika oldu ya. Bir daha tamam, bir daha bu son. Şimdi bundan sonra kapatıyorum videoyu. Kısa tutacağım demiştim ben. Ha, bu arada Gmod videosu da gelecek. Yeni seriye başlayabilir miyiz? Başlayabiliriz. Başlayacağız hakikaten de. Ah! Ah! Abi bu nedir ya? Yeni seriye başlayacağız ama. Ama o yeni seriye başlayacağız. Ben bunu yapmadan kapatmayacağım lan videoyu. Kapatmayacağım bu arkadaşımızı. Ah. Oğlum kask çıkmaz sorunumuz var bizde. Okay yapmış. Lan girme. Ya bana ne ya? Yapamıyorum neyse. Yapamıyorum. Yaptım. Victory yapacağım ben bunu. Victory. Ah. Kafam.
Hop. Hoppala. Güzel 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 güzel. Hadi oğlum 8-9 dakika olmadan kapatayım lan. Çok geç kaldım. 9 ananı. Allah'ım ya. Neyse yapamadık arkadaşlar. Çok üzüldüm. Bir başkaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenin ve paylaşın.